Her nasılsa ahmağın biri İsa aleyhisselama yol arkadaşı oldu. Beraber yürürlerken bir hendeğin içinde bazı kemikleri gören bu adam Hazreti İsa'ya, "Ey yol arkadaşım, ölüleri nasıl dirilttiğini bana da öğret. Yararlı bir insan olayım, ölülerin kemiklerini dirilteyim." Hazreti İsa aleyhisselam, "Sus, o senin yapacağın iş değildir" dedi. O adam, "Ya Nebiyallah, madem ism azama, ben layık değilim. Sen oku da şu kemikler dirilsin." İsa aleyhisselam, adamın bu talebinden rahatsız olur. Israrcılığından canı çok sıkılır. Yine de isteğini yerine getirir. Kemiklere ism-i azamı okur. Dirilen kemiklerin arasından siyah bir aslan çıkar. Adama bir pençe vurup öldürür. Aslan, adamın başını kopartıp parçaladığında beyninin ceviz büyüklüğünde olduğu görülür. Hazreti İsa aslana sorar. "Neden bu adamı öldürdün?" Aslan, "Sen ondan rahatsız olduğun için" der. Hazreti İsa, "Peki kanını niye içmedin?" Aslan, "Birincisi, onun kanı benim rızkım değildi. İkincisi, onu öldürmem, avlanıp yemek için değil, ibret içindi" der. O aptal kişi İsa Ruhullah gibi bir peygamberi buldu. Fakat kendini diriltmeyi düşünmeyerek fırsatı kaçırdı. Canının derdine derman aramadı. Nefsinin arzusuna uyarak kendisine bir faydası olmayan işe merak sardı. Belasını da buldu.